Migren ve baş ağrısı olan hastalarımıza günlük hayatta uygulamalar için genellikle şu tavsiyelerde bulunuyoruz. Uzun süreli olarak bilgisayar ekranı, televizyon ya da telefon ekranına bakmaktan kaçınmalılar. Ama bazen masa başı çalışanlarda özellikle mecburen ekrana uzun süreli olarak bakmaları gereken durumlarda şu tavsiyelerde bulunuyoruz. Özellikle bilgisayar ekranı tam olarak göz hizanızın karşısında olmalı ama uzun süreli olarak aynı açıdan bakmamalısınız. Ara ara pozisyonlarınızı değiştirmelisiniz. Aynı şekilde cep telefonuna bakarken genelde telefon aşağıda kalacak şekilde ve başımızı öne eğecek şekilde bakıyoruz. Bunun yerine telefonun ekranı daha da gözümüzle aynı hizaya olacak şekilde getirmek için kolları yukarı doğru kaldırarak başınızı sabit tutarak ekrana bakabilirsiniz. Cep telefonuyla uzun süreli olarak konuşmanız gereken durumlarda kulaklık takarak konuşmanızı tavsiye ediyoruz. Ama eğer kulaklığınız yoksa ve telefonu elinizle tutarak konuşmanız gerekiyorsa da başı e, omza doğru yaklaşarak aynı şekilde kalmayın. Sürekli olarak aynı kulaktan ve aynı taraftan konuşmayın. Uzun süreli olarak başüstü aktiviteler yapmaktan kaçının ve son olarak da yukarı bakmanız gereken durumlarda direkt başınızdan ve boynunuzdan bakmak yerine başı ve boynu sabit tutarak daha çok gövdeyi geriye doğru alarak yukarı bakmaya çalışabilirsiniz.